Herkese merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Seda Öğretmen. Bugün beşinci sınıfın altıncı ünitesinin üçüncü videosuyla birlikteyiz. Aynı alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturma konusunu işleyeceğiz. Hemen başlıyorum. Kenar uzunlukları birbirinden farklı olan dikdörtgenler aynı alana sahip olabilirler arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Örnek soruyla açıklayacağız. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı ve alanı otuz santimetre kare olan tüm dikdörtgenleri belirleyelim. Ne yapıyorum ben arkadaşlar burada? Kısa kenar uzunluğu ve uzun kenar uzunluğunu bir kere bir yazıyorum. Kısa kenar uzunluğu diyorum. Bir de uzun kenar uzunluğu diyorum. Uzun kenar uzunluğu. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bir tablo çiziyorum. Hemen buraya tabloyu oluşturdum. Şimdi bakın. Ben diyorum ki arkadaşlar, kenar uzunluklarından oluşan bir tabloyu çizdim. Alanın otuz santimetre kare olması için kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunun çarpımının otuz olması gerekiyor. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Çarpımları otuz olan iki tane sayıyı bulacağım. Şimdi ben kısa kenara bir santimetre desem, uzun kenarı kaç santimetre olur? Çarpımların otuz olması için otuz santimetre olur. Kısa kenarı iki santimetre desem, çarpımların otuz olması için uzun kenar on beş santimetre olur. Kısa kenara ben üç santimetre desem, uzun kenarı ne olur arkadaşlar? on santimetre olur. dörde bölünmez, beşe bölünmez değil mi? Bir de alt, şey beşe bölünür. beş santimetre desem uzun kenarı ne olur arkadaşlar? altı santimetre olur. Bunların hepsinin çarpımlarından alanları otuz santimetre bulunur. otuz santimetre kare olarak bulunur. Şimdi bulduğumuz kenar uzunluklarına göre de ne demişti bana? Tüm dikdörtgenleri belirleyelim demişti. O zaman şurada kısa kenarı bir, uzun kenarı otuz santimetre olan birinci dikdörtgenimiz var. Burada iki, kısa kenarı iki, uzun kenarı on beş santimetre olan ikinci dikdörtgenimiz var. Şurada kısa kenarı üç santimetre, uzun kenarı on santimetre olan üçüncü dikdörtgenimiz var. En sonda da ne var arkadaşlar? Kısa kenar uzunluğu beş santimetre, uzun kenar uzunluğu da altı santimetre olan dördüncü dikdörtgenimiz var. Dolayısıyla ben dört farklı dikdörtgen vardır diyorum. Bir sonraki örnek soruya geçiyorum hemen. Noktalı zemin üzerinde bulunan A, B, C, D ve K, L, M, N dikdörtgenlerinin alanlarını hesaplayalım. Hemen bakıyorum ben. Dikdörtgenin alanını hesaplarken ne yapıyordum? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyordum. Şimdi A, B, C, D dikdörtgeninde ne var? Kısa kenarda iki birim var, değil mi? Uzun kenarda bir, iki, üç, dört birim var. Dolayısıyla bunun alanı sekiz birim kare oldu. Peki K L M N dikdörtgenine bakıyorum hemen. Kısa kenarda ne var arkadaşlar? bir birim var. Uzun kenara bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane Nokta arası olduğu için sekiz birim var. Dolayısıyla çarpımları da sekiz birim kare oluyor. Yani ben diyorum ki A B C D ve K L M N dikdörtgenleri birbirinden farklı oldukları halde alanları eşittir. Sonraki örnek soruya bakıyorum. Verilen sarı ve yeşil dikdörtgenin alanları birbirine eşittir ve kırk iki metrekaredir. Buna göre A artı B toplamını hesaplayalım. Şimdi hemen bakıyorum ben. Sarı dikdörtgenin alanı nedir arkadaşlar? Bakın. Sarı, sarı dikdörtgenin alanı diyorum. A çarpı nedir arkadaşlar? yedidir değil mi? Yani yedi A'dır. Şuradan bunu kırk ikiye önce bir eşitleyelim. yedi A eşittir kırk iki ise diyorum. A'yı nasıl buluyorum arkadaşlar? yedi ile neyin çarpımı A'dır diyor. Şey, yedi ile neyin çarpımı kırk ikidir? altının değil mi? O zaman A ne geldi? altı geldi. Hemen diyorum ki ben yeşil dikdörtgenin alanı. Yeşil dikdörtgenin alanı. Yeşil dikdörtgenin alanına bakıyorum arkadaşlar. Yeşil dikdörtgende de ne var? Bakın yirmi bir çarpı şuradan B diyorum. Tamam mı? yirmi bir çarpı B neye eşit arkadaşlar? O da kırk iki metrekareye eşit olacak. O zaman yirmi bir B kırk iki ise şuradaki B yerine ben ne yazmalıyım ki yirmi bir ile çarpımı kırk iki olsun? iki değil mi? O zaman B buradan iki geliyor. Bana A artı B'yi sormuştu. A'yı altı bulmuştum. B'yi de iki buldum. Toplamları sekiz oldu. Konuya ait kafa soruya da bir bakalım arkadaşlar. Feride Hanım doğum günü için üç katlı bir pasta yapmak istiyor ve bu amaçla üç adet aynı alana sahip dikdörtgen şeklinde hazırladığı kekleri üst üste koyuyor. Pastanın etrafını fındıkla kaplayan Feride Hanım her kekin etrafına ayrı ayrı kurdele bağlamak istediğine göre kaç metre kurdele kullanması gerekir bulalım. Kurdelelerin düğüm noktaları sayılmayacaktır ve her bir düğüm noktasından sonra kullanılan kurdele miktarı on iki santimetredir diyor. Hemen ben bakıyorum arkadaşlar. Her kekin etrafına ayrı ayrı kurdele bağlanacağına göre keklerin çevre uzunluğunu bulmalıyım önce. Çevre uzunluğunu bulabilmek için de kenar uzunluklarını bulmalıyız. Şimdi keklerin alanı eşit olduğuna göre ben ne yapacağım? En alttaki keke bir bakıyorum. Kısa kenarı üç, uzun kenarı ne arkadaşlar? otuz santimetre kare değil mi? Dolayısıyla ben diyorum ki üç çarpı otuzdan bunun ortadaki kekin şu ön tarafının alanı, yani burayı kastediyor, tüm alan değil şurayı kastediyor. üç çarpı otuzdan en alttaki şöyle yapalım mı? Şuna A keki diyelim, buna B keki diyelim, şuna da C keki diyelim, daha güzel olacak. A kekinin alanı üç çarpı otuzdan ne geldi arkadaşlar? doksan santimetre kare geldi. E, B kekinin alanı da beş çarpı, şunun uzun kenarını bu, bilmiyorum, soru işareti koyayım. Yine doksan eşit olacak değil mi? O zaman soru işareti buradan ne geliyor arkadaşlar? on sekiz santimetre kare, şey on sekiz santimetre oluyor. Yani şurası on sekiz santimetre değil mi? B kekinin uzun kenarı on sekiz diyorum. Sonra diyorum ki C kekinde de yine dokuzla Şuraya da yine bir soru işareti koyayım. Soru işaretinin çarpımı doksan santimetre olacak. Dolayısıyla ben ne diyorum? Soru işaretini buradan dokuza neyin çarpımı doksan eder? on santimetre olarak buluyorum. Yani şunun C'nin uzun kenarı da on santimetre oluyor. B'ninki neydi arkadaşlar? on sekizdi. Sonra devam ediyorum ben. En alttaki kekin çevre uzunluğu diyorum. Şu, şu şekilde hani çevrelerini kaplayacak ya kurdeleyle. Çevre uzunluğuna bakıyorum. En alttaki kekimiz neydi bizim arkadaşlar? A'ydı değil mi? A için çevre uzunluğuna bakıyorum. Çevrede ne yapıyordum ben? iki çarpı diyordum. Kısa kenarla uzun kenarı toplarsam çevre uzunluğunu bulabiliyordum. iki çarpı kısa kenarı üç, uzun kenarı otuz. Dolayısıyla ne yapıyor buradan? iki çarpı otuz üç, o da eşittir altmış altı santimetre oluyor. B kekinin çevre uzunluğuna bakıyorum. iki çarpı kısa kenarı beş, uzun kenarı neydi arkadaşlar? on sekizdi. Dolayısıyla iki çarpı yirmi üçten kırk altı santimetre oluyor. Bir de C kekine bakıyorum ben. Hemen C kekine geçtim. iki çarpı diyorum. Kısa kenarı dokuz, uzun kenarı on santimetreydi. iki çarpı on dokuzdan ne geldi arkadaşlar? otuz sekiz santimetre geldi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var arkadaşlar. Şimdi bunların çevre uzunluklarını buldum. Ben bunları toplayacağım. Ayrıyeten bir de ne vardı? Kurdelelerde şuradan sarkan miktarlar vardı. Onların da her biri on iki santimetreydi. E, üç tane kek olduğuna göre ben ne yapıyorum? Toplam sarkan kurdele miktarını bulmak için üç ile çarpıyorum on ikiyi değil mi? O zaman otuz altı santimetre toplam sarkan kurdele diyorum. Şunların üçünü topluyorum. Bir de toplam sarkan kurdeleyi ekliyorum. Sonuca ulaşıyorum. Hemen bakıyorum. altmış altı artı kırk altı artı otuz sekiz artı otuz altı diyorum. Gerekli işlemleri yaptığımda toplam e, kurdele miktarının yüz seksen altı santimetre gerektiğine ulaşıyorum arkadaşlar. Konuyla birlikte neler öğrendiğimize de bir bakıyorum. Aynı alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturmayı ve dikdörtgenin alanını hesaplamayı gerektiren problemleri çözmeyi öğrendik. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serimizden işlediğimiz konuyla alakalı testleri çözmeyi unutmayın. Bir sonraki derse kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.